Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz uzun bir aradan sonra yepyeni Instagram paylaşımı yayınladı ve doğadan olan görüntülerini sevenleriyle paylaştı. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.